Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olup beğenip like atmayı unutmayınız. Buzağlarımıza bakacağız şimdi. Samanlı'ya gidiyoruz. Süt el arabasıyla dağıtıyorum arkadaşlar ben buzağlara. Samanlı'yı göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi de e, sütleri, sütleri doldurduk biberonlara. Video çekiyorum, video. Sütleri ısıtıyorum diyor. YouTube'a atacağım. Sütleri doldurduk, ısıtıyorum. Nerede kenarda. Evet arkadaşlar, sütlerimizi ısıttık, getirdik. Şu anda buzağlarımıza vereceğiz. Kıra olmuş her yer, kıra. Bak bak. Sular dolmuş, sular hem bitmiş hem dolmuş. Sana, sana yok, sana yok. Evet arkadaşlar, şu anda buzağlarımızın sütlerini verdik. Gördüğünüz gibi. İki tane kaldı. İki tanesini de vereceğiz. Ondan sonra buzağlarımızın e, iki tanesine iğne vuracağız. İshal oldukları için ishal iğnesi vuracağız. Bunlar ishal de geçti. Şöyle göstereyim. Ama iğnesini vuracağız yani her ihtimale karşı. Evet arkadaşlar, yorulduk. Buzağları aktarmaya başladık. dört beş tanesini götürdüm. Bir tanesi kaldı. Ah, yoruldum ben. Şuraya, buraya aktardık. Oradan oraya götüreceğiz. Son bir tane kaldı, işte bu kaldı. Bunu da götüreyim. Arkadaşlar buraya aldık. Koşturuyorlar şu anda. Biraz bir yorulsunlar, beni çok yordular. Bak lan arkamdan geliyor, bana mı vuracaksın şerefsiz. Oh, hadi diğer padoğa, o padoktan diğer padoğa, hadi. Koş. Bunlar değilse zapt etmesi zor. He şerefsiz. He yürü çabuk. Hadi oğlum, hadi koçum. Koş. Koş. İki tane, üç tane dana götüreceğiz. Arkadaşlar buzağlarımızı getirdik. Yorulduk biraz. Hem öyle şükür getirdik yani. Pezevenk Batman üzerinden atladı kavat. Batman üzerinden atladı, şuraya düştü. İşte bunu da getirdik. Yemleri. Yemleri var da biraz önce vereceğim bunlara. Değil mi oğlum? Kaynaşın lan, hadi bakalım. Sen ne yapıyorsun?